Ne mutlu Türk çocuğu, meclisin 100 yaşında, bugün sevinç yaşıyor toprağında, taşında. Atatürk'ün yolunda, arşa değsin başında. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. Dünyada tek bayramdır Türk'ün çocuk bayramı. Bunun için herkes Atatürk'ün hayranı. Cihan çocukları da, cihan çocukları da bizle yapar seyranı. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. Ey asil Türk çocuğu, sende artık umutlar, meclisi yaşatacak sağlam bilgi komutlar. Büyü de gir meclise, senden olsun komutlar. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. Kolay değil, kolay değil yüzyıla kavuşmak her millete. Özünde Türklük vardır, dayandı her zillete. Çalış, yücel, kuvvetlen, yakalanma illete. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. Ulusal egemenlik merhem senin yarana. Atatürk yol gösterir. Atatürk yol gösterir hedefini sorana. Teşekkürler, teşekkürler bu yurda cumhuriyet kurana. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. En güzel cumhuriyet. Kıymeti hep bilinsin. Kurmak için çok çektik. Acıları silinsin. Sen, sen başarıyla yürü. Hep, hep ileri gelinsin. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. Hülyalı sahip çıkar. Sen milenyum çağlı Türk, geleceğine sarıl. Atatürk'e bağlı Türk. Daha, daha nice yüzyıllar yaşasın Türk oğlu Türk. Daha, daha nice yüzyıllar yaşasın. Yüzyıllar yaşasın Türk oğlu Türk. Atatürk'ten armağan bu bayram sana çocuk. 23 Nisan senin. Kutlu olsun ey çocuk. Kutlu olsun.